Sizleri gerçeklik algısından uzaklaştırıp psikolojik gerilim yolculuğuna çıkaracak bir film önerimiz var. Popülaritenin getirdiği gerilim dolu psikolojik bir hikaye izlemek istiyorsanız Perfect Blue, bizdeki adıyla Kusursuz Mavi tam size göre bir film. Satoshi Kon'un yönettiği 1997 yapımı Perfect Blue, pop şarkıcısı Mima Kirigoe'nin gerçeklikle sanal dünya arasında kaybolma hikayesini anlatıyor. Popülerlikle birlikte Mima'nın zihni hayranlarının beklentileri ve kendi iç dünyasının yansımaları arasında sıkışır. Film, gerçek ve hayal arasındaki sınırları bulanıklaştırarak animasyon formatını etkili bir şekilde kullanıyor ve Mima'nın kendi zihnindeki karmaşıklıkları izleyiciyle paylaşarak psikolojik gerilim unsurlarını ustalıkla işliyor. Perfect Blue, popüler kültür, medya, kişisel kimlikle ilgili düşündürücü sorular sorarken izleyiciyi derin bir düşünsel yolculuğa çıkarıyor. Satoshi Kon'un ölümsüz eseri Kusursuz Mavi, sinemaya da genel olarak önemli bir katkı sunan akılda kalıcı bir başyapıt. Filmi izlediyseniz yorumlarda buluşalım.